I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you till I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.
Evet dostlarım, hepinize merhaba. <laughs> Yine sizlerleyiz. Türkiye'nin tek A klas secereli Kafkas mekanındayız. Yanımda Ömer yanımda. Ömer merhaba.
Merhaba.
<clears throat>
Müşterilerimizin bizim mekanımıza gelemediklerinde çiftliklerinde onlara en uygun, en kaliteli şekilde hizmet vermek için buradayız.
Bakım, yıkama, de, tıraş.
Tıraş, hepsini yapabiliyoruz ve profesyonel ekibimiz eğitmen eşliğinde yapıyoruz bunu.
Şu... Evet dostlar, şimdi e, gördüğünüz gibi kocaman bir köpek. Ben daha köpekle tanışmadım. Oğlum ismi ne bunun? Kabul, gel bakalım. Kabul. Abi köpek de kocaman anasını satayım. Bir anda da atlayayım. Kabul. Tamam tamam. Aferin kabul'e.
Daha yavru bu arada.
Heh. Ver bana bakayım. Kabul gel. Dur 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 kabul dur kabul dur. Tamam tamam tamam. Abi abi gelin destek Deniz.
Biraz korkutucu ama üstesinden geliriz diye düşünüyorum.
Vallahi ben de size yardım edeceğim, yemin ediyorum.
Bütün yardımlara açığız.
<laughs> Tamam. Deniz nereye gidiyor? Köpek Deniz aldı gidiyor. <laughs> Burası Batuhan abimizin yeri. Yıllardır tanıyorum. Türkiye'de bütün yarışmalara koşar. Bütün yarışmalarda ben zaten denk geliyorum. Bildiğim kadarıyla her... Öyle bakma. <laughs>
İşte sen de öyle yapma. Bir şey yapma.
Ay değil mi? Şey bakıyor. Tamam kabul. Aha, aha kabul delirdi.
Bir tane o kompresör. Bu kurutma için değil mi?
Evet.
Kurutma için. Ben de alayım arkadaşlar. Öyle dur dur yüklenme hepsini. Çık çık. <laughs> Sonra bana diyecekler gitmiş adamların yanında pişkin pişkin duruyor. <laughs>
Özel bunlar köpeklere, kedilere, evlatlarımıza hiçbir zararı yok. Özel sadece onlar için üretilmiş ürünler.
Eyvallah. Hadi başlayalım. Bakalım arkadaşlar. Ee, koca kamera nerede? Ha, burada. <laughs> Koca Kafkasları yıkayabilecek miyiz?
Buralar oldukça tehlikeli. Biraz daha yavaşlayalım bence.
Doğru söylüyorsun Balkız. Umarım Keloğlan ve Sinek de buradan yavaş geçmişlerdir.
Çıktı duman.
Ama yolları dar. Arabada levyan var, sorun mu var? Sokaklar benim olur yanar bu jant. Edirne Iğdır arası yolum bulan.
Sağdan girerim.
Sol şeritteyim maganda derler. İplemez ritim, ibresi iki yüz yetmez benzin. Gençliğim önümde yol.
dört aylıkken geldiler bana. Gittim ben getirdim daha doğrusu. Rusya'dan geldi işte, Sırbistan'dan. Ee, Gürcistan e, sınırı Rusya yine Soçi'den getirdi. Tek tek getirdim ben bunları.
Evet, daha yeni bize de ortama da ayak uyduruyorlar. Türkçeyi daha çözememişler galiba.
<laughs> Ya ufaklar alış da büyüğün Türkçesi daha kötü.
Evet, farkındayız.
<laughs>
Bir şey söylüyoruz anlamıyor köpek. O yüzden daha bize
Ru- Rusça konuşunca daha iyi anlıyor.
ee, Rusça da bilmiyoruz ki.
<laughs>
Rusça bilen var mı? <laughs> Deniz, hadi yıkamaya geçelim.
Maalesef.
Hadi gel, tutarız bir şekilde ya. Köpek sakin, bir şey olmaz. Kabulü hepimiz birden <laughs> tutamayacağımız için şu an yere dolaba bağlamak zorunda kaldık. Çünkü kabul istemediği an hepimizi alıp gidecektir. Şöyle söyleyeyim size, e, sanki bir kutup ayısıyla böyle yan yanasınız gibi. Çok da sempatikler bu arada. Ben korkuyordum nasıl yakınlarına yaklaşırız dedim ama abi maşallah çok sosyaller. Tebrik ediyorum.
yüzde doksan çoban, yüzde on alan koruma diye başlar adamlar bunu alırken.
Sonra eğitiminize göre yönlenir.
Ama ama e, ne iş yapacak mesela? Bahçesine koydun mesela bu köpeği. yüzde yüz alan koruma, yüzde sıfır çoban. iki bin on dört iki bin on beşte hayvan dünya şampiyonu olmuş. Gitmişim onun yavrusunu almışım. iki bin on altı, iki bin on yedi, iki bin on sekiz dünya şampiyonu olmuş. Gitmiş onun torununu almışım, onun kızını almışım, onun oğlunu almışım.
Evet.
Türkiye'de tek zaten. Yani A S C'li üretim yapan Türkiye'de bir tek ben varım. Federasyona bağlı olarak.
Türkiye'nin tek A S C'li Kafkas yeri burası arkadaş.
Ee, Kafkasyas of Turkey diye geçiyor benim sayfam.
Instagram mı?
Yok, Facebook sayfam. E, aynı zamanda isim hakkım yani ki federasyondan almış olduğum resmi üretici.
Ha, resmi isim. Deniz, ben tutarım bak. Sen bana güven. Gel. Gel bakalım. Gel. Hadi. Gel oğlum.
Efendim oğlum.
Gel babacığım. Evet, bakalım Deniz başarabilecek mi?
Allah.
Sıkı tut.
Yok ne?
Abi niye, niye bırakıyorsun Mehmet abi?
Niye bıraktın? Hah bak gördün mü? Ya ne varsa yine bayanlardan var ya.
Kafada, kafadan hiçbir hareketi kabul etmez.
Helal Buse.
Bu çivi gibi.
Tutar mısınız?
Boyundan tutacağım Deniz.
Dur, dur oğlum, dur oğlum. Dur oğlum.
Tamam dur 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 dur.
Dur, dur. Bir dakika buraya.
Dur.
Tutmuyorum, tutmuyorum tamam.
Tamam, tamam, bırak, bırak.
Tamam bir dakika sakinleştin. Bir dakika bir dakika bir dakika sakinleştin.
Tamam. Tamam.
Annem.
Yo, yüzüne geldi mi şey yapıyor. Evet dostlar, e, şu an kabulle bağ kurdular. Kabul artık izin veriyor, onlara güvendi. Şu an yıkamaya başladılar. Taktiği buldun mu?
Buldum, masaj yapıyorum.
<laughs> Helal.
Aşkım.
Evet arkadaşlar, biz bu arada e, boşluk bulmuşken e, Batuhan Bey ile birlikte kızların, dünya şampiyonu kızlarının yanına gireceğiz.
Ne bir köpeklerin ondan sonra
Denizleri kendi haline bırakıyoruz. Çünkü kabul rahatsız olmasın diye anca bağ kurdular. Evet dostlar, koca kızların, altın kızların yanına gireceğiz. Tabii bizi içeri sokarlarsa. Şimdi içeri gireceğiz. Abi sarmaları yok değil mi?
Gel, gir, gir, gir.
Bismillahirrahmanirrahim.
Dışarı çıkmasınlar diye uğraşıyorum.
Kapımı açayım, beni yabancı sanmasınlar.
Hadi bunu
Tamam sakin. Abi. Abi. Bir...
Yo, oyun, oyun.
Abi.
canı acı.
<laughs> Abi. Isırmazlar değil mi? <laughs> Gerçekten hani şöyle söyleyeyim. Aslana yakınlar abi.
Tüydü ya.
Hani Allah Allah.
Yoluyor hayvanı.
Ee, bu, bu kız mesela daha dokuz aylık mıydı abi?
O daha üç buçuk dört ayına yeni giriyor.
Üç buçuk aylık arkadaşlar, görüyorsunuz normal büyük köpeklerden büyükler. Bakın aslanların inine girdim. <laughs> Nasıl girdim? Ee, Batu abi, Batuhan abinin e, sosyalliğine, eğitimine güvenerek girdim. Abi tebrik ediyorum. Hani şu piyasada bu kadar büyük ve böyle güzel köpeklerin arasına tek girebileceğim kafes sayılır.
Teşekkür ederim, sağ olun, sağ olun.
Ben sana açık konuşayım.
Ya aslında olması gereken bu. Yani hayvan işte agresif olsun bilmem ne olsun diyorlar da hay- hayvan agresif yapan, yapan sahibidir.
Gel. Değil mi?
Tabii bundan agresif olmaması lazım.
Gel.
Bunlardan çıkan yavrular olabilir.
Gel.
Onda problem yok.
Gel.
Çünkü insan, onlar çobanlık yapacaklar, alan koruyacaklar bunların yavruları.
Evet, dinliyorum seni abi. Buldum.
Bu Gürcistan Butkuna Tabakini'nin öz kızıdır mesela şu ikisi.
Evet abi.
iki bin on dört iki bin tabii bunlar ikisi kardeş.
İkisi dediğim bu ikisi mi?
Dünya şampiyonu olduğu zaman bayağı bir ses getirmişti ki Kafkasçı olan herkes de Tabakini'yi bilir.
İkisi o bu abi.
Bu Sırbistan, Hırvatistan şampiyonu, Makedonya şampiyonu bunun annesi babası. İçerideki dünya şampiyonu Igor'un torunudur, birebir kendi öz torunudur. Anne, anne, tabii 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 bilirler.
Yani bu ırkları yakından tanıyanlar Igor'u falan bilir. Ben hakim olmadığım için yorum yapamıyorum.
Igor, Kelta, Butkuno bunlar dünya dünyaca tanınmış Kafkas çoban köpekleridir.
Lafını balla bölebilir miyim?
Ben buna hasta kaldım.
Ama al, ama alfalar her zaman öyle.
Şuraya geliyor bacağımın yanına abi resmen.
Ben hiçbirini iplemem, tek kralım der yani.
Öyle midir?
Öyle o.
<laughs> Hani bu ben hazır mıyım her şeye?
Yalacak o. <laughs>
Seni mi bekliyorum diyor yani.
Tabii, tabii. Tabii, tamam, gezeceksek gezelim. Oturacaksak oturalım.
Siz de dediğim Allah ya bu ya bu kız bu kız var ya bu kız.
O haşarı. O evin deli kızı.
<laughs> Tamam bir dur bir dur.
Tabii o evin deli kızı.
Ee, bu ısıracak mı abi?
Yok.
<laughs>
Oyun oynamak istiyorum, derdi o.
Gel hop. Allah lan. <laughs> Gel gel.
Göğsünü döneceksin.
<laughs> Aslan lan bu.
Tut da kalktı.
Allah. Allah. Vallahi mikrofonumu bozdun. Vallahi mikrofonumu bozdun. Ses kontrol, ses kontrol. Geliyor değil mi? Ee, almak isterseniz önden rezerve etmeniz gerekiyor.
Tabii.
Çünkü eminim kalmayacaktır. <laughs>
Şu an bile dolmuş durumda yani hemen hemen.
Bakın hemen hemen dolmuş diyor. <laughs> Teşekkürler abi her şey için.
Ben teşekkür ederim, sağ olun. Tüylükleri kuru.
Bak.
Yani bunların karda yatmaları, ıslak yerde yatmaları, çamurda yatmaları, hayvan üşüyor diye endişe duyuyor ya insanlar.
Evet.
Bunlar su, derisi su bile değmedi yani bir saattir sulamamıza rağmen. Dolayısıyla demek istediğim bu. Bunlar doğuda da yaşasa, batıda da yaşasa, yaşadığı iklime göre mutasyon tüyleri hemen sağlayıp adapte oluyor tabii.
Adapte oluyor yaşadı. Çok güzeller.
Şu an hiç yıkanmış gibi değil, farkındaysın. Ah.
Evet, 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 evet.
Daha on dakika evvel bu hayvanlar şeye girdi.
E zaten hani pek kirli değillerdi abi, açık konuşayım. Bakımın yerinde.
O bakımla alakalı tabii, yani biz kafese koyalım işte on iki ay boyunca çıkarmayalım değil de üç dört ayda bir bunların taramasını, yıkamasını, keza beslenmesini ona göre yapıyoruz ki hayvanlarımız sağlıklı olsun diye.
Evet. Çok güzel. Peki o yıkarken ince bir huzursuzluk yaptı. Şu an bana yapar mı?
Yo, alıp tasmayla dolaşabilirsin çünkü artık ben sana güveni geldi. Ben de yanındayım. Dolaşabilirsin. Hatta veriyorum şu an.
Hı. Şöyle söyleyeyim, ben bittim. Bununla gezmeyi abi, şöyle bir şehire, kalabalık bir ortama çıkmayı düşünemiyorum. Ee, ne diyorsunuz dostlar? Bize de bir kafka. Hadi koşalım. Hadi koş. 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 Aferin sana. Koş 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 koş. <laughs> Evet dostlar, yıkanmamız, paklanmamız bitti. Kabulümüz aslan gibi oldu. Az önceki yıkanmadaki gerginliğinden eser kalmadı. Ben de bu arada yapıştım köpeğe. <laughs> Yerine bırakmıyorum. <laughs> Gezmesi çok keyifli, çok zevkli. Hem gösterişli hem sosyal olunca değil mi? Ne ne yaptınız yıkarken? <laughs> Kabul ne yaptı size?
<laughs> Pek yanına yaklaştırmadı. Pek memnun olmadı onu tarayıp yıkamamızdan. Özellikle su hiç hoşuna gitmedi ama uzun bir süreçte zar zor başardık.
Ama şu an şu an hiçbir şey kalmadı.
<laughs> Aynen, stresi gitti.
Farkında mısın? Agresifliği gitti.
Onun suyaydı bence agresifliği biraz. Suyu sevmiyor aynen.
Hep sahibi yıkamış ya, yabancı olarak da bizi yadırgadı.
Kabul etmek istemedi bizi.
Evet, kızımızı çıkardık arkadaşlar. Kızımız da Bambi daha dokuz aylık. E, çok güzel ama bu da çok alfa gösterişli bir evlat. Hani kız diyorum ama <laughs> boyutlar baba hani çok gerçekten devasal. Bambi ne oldu? Bambi ne oldu kızım? Gel. Hadi gidiyoruz. Hadi. Aferin sana. Bahçeli eviniz falan varsa şiddetle tavsiye ediyorum.
Çöker, arkanı sağlam al. Ha, otur şimdi. Şimdi seyret.
İttirmeyin beni. <laughs> Ama beni niye ittiriyorsunuz ki?
Sevecekler.
<laughs> Tamam tamam. Tamam baba, büyüksünüz. <laughs> Beğendiyseniz ne mutlu bize. Öpüyoruz sizleri. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Deniz, Deniz. Dur, dur, dur Deniz, dur Deniz, Deniz, dur, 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 dur. Gel, gel kız, gel. Gel tatlım, gel, gel, gel. Tamam, tamam, sakin, sakin, sakin.